Yunanistan'dan aşı olan gençlere yüz elli euro. Dünyada üç milyon sekiz yüz bini aşkın kişinin yaşamını yitirmesine neden olan Covid on dokuz pandemisini sonlandırmak için küresel bir sürü bağışıklığına ulaşılması gerekiyor. Bunun en güvenli yolu ise aşılar. Bu nedenle dünyanın dört bir yanındaki hükümetler, halklarını aşılamak için onlara çeşitli teşviklerde bulunuyor. Rusya'nın otomobil, Amerika'nın milyonlarca dolar ödüllü çekiliş biletleri, Endonezya'nın canlı tavuk, Hollanda'da ringa balığı gibi ilginç teşviklerinin ardından son olarak Yunanistan aşı olan gençlere yüz elli euro yaklaşık bin beş yüz altmış lira dağıtacağını açıkladı. Türkiye'de ise geçen haftalarda Adana'da bir kebapçı aşılamaya teşvik için aşı olup gelen ilk bin kişiye Adana kebap ikram edeceğini duyurdu. Sizler aşı oldunuz mu? Düşüncelerinizi ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bizlere destek olmak için ve en güncel haberlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağlıklı günler. Hoşça kalın.